Bodrum'da rüzgarla yıkılan telefon direğine günlerdir müdahale edilmiyor. İnterneti kesik olan mahalle sakinleri isyan etti. Mumcular Karaova Mahallesi küme evlerinde 18 gün önce etkili olan rüzgar yol kenarındaki telefon direğini yıktı. Yol ortasına devrilen direk yolun kenarındaki araziye kaldırıldı. Kablo tekrar yola gelmesin diye elektrik direği ve zeytin ağacına bağlandı. O günden sonra bölgeye gelen giden olmadı. İnterneti kesik olan mahalleli yetkililere defalarca ihbarda bulundu ama yine de müdahale edilmedi. Kent Haber'e ulaşan mahalle sakinlerinden Pınar Güçlü şöyle söyledi. Burası Yeniköy Cami yolu üzeri. Bugün direk yıkılalı 18 gün oldu. Günlerdir arıyoruz. Muhtar da aradı ama ne gelen var ne giden. 2. ve 5. sınıfta iki çocuğum var. İnternet üzerinden ders çalışıyorlar. Sabit internet kesik olduğu için telefonumun internetini kullanıyoruz. 1750 lira telefon faturası geldi. Bir o kadar daha gelecek gibi duruyor. Sesimizi duymalarını istiyoruz, dedi.